Herkese merhaba. Bugün Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'nde villalar bölgesinin tam ortasında arkamda görmüş olduğunuz villayı izleyeceksiniz. Villanın kısaca özelliklerinden bahsedeyim sizlere. beş yüz metrekare arsa içerisinde kurulu, tamamen müstakil, tam köşe başında kalan dört artı bir ayrı mutfaklı harika bir villa izleyeceksiniz arkadaşlar. Satış rakamını baştan söyleyelim. Şimdi burada iki tane villamız var. Birazdan o tarafı da zaten gösterir arkadaşım. Ee, burası köşe başında kaldığından dolayı ve metrekare olarak biraz daha yan tarafından büyük olduğu için sekiz buçuk milyon T L isteniyor. Yan taraftaki villa tamamen işçiliği aynı, malzeme kalitesi aynı. Yan tarafta arada kaldığı için metrekare biraz daha küçük olduğu için sekiz milyon isteniyor. Burası köşe daha iyi, daha iyi konumda olduğundan dolayı biz burayı tanıtmak istedik. Burası sekiz buçuk milyon T L, yan tarafı sekiz milyon T L. Bütçenize göre tercih edebilirsiniz. Şimdi villaya böyle genel olarak baktığımız zaman çok güzel bir görsellik olduğunu görebiliyoruz. Ön tarafta artık bir buçuk senedir moda olan güneş kırıcılarımız var. Alt tarafta spot aydınlatmaları var. Tam güneş kırıcıların iki kolonun üstünde kartal heykelleri var. Apliklerimiz zaten aydınlatmalarımız amber rengi olarak seçilmiş. Çok güzel, çok şahane duruyor. Amber rengi her yerde zaten kendini belli ediyor. Işıklandırma sistemimiz dediğim gibi harika. Montalaması harika. Isı yalıtım, ses yalıtımı, su yalıtımı hepsi mevcut. Köşelerde güvenlik kameralarımız takılı. Güvenlik kameralarından her zaman evinizi kontrol edebiliyorsunuz. Yangın alarmlarımız mevcut. Duman sensörlü e, alarmlarımız içerilerde takılı olduğunu söyleyebilirim sizlere. Şimdi ön tarafımızda kocaman otuz beş kırk metrekarelik bir havuz alanımız var. Hemen sol tarafıma dönecek olursam eğer burada da çok güzel bir barbekümüz var. İçerisi kiremit tuğladan yapılmış. Dışarısı da çok güzel bir sıva üstü ince küçük taşlardan işlemeli bir şekilde desenli harika bir barbekü yapılmış. Üst tarafa da kartal heykelini bırakmışlar. Yan tarafa da bir tezgah üstü mermer bırakılıp musluk konulmuş ki gerçekten mangal için çok büyük bir ihtiyaç zaten.
Hemen yan tarafına geçtiğimiz zaman buradaki işlemelerle barbeküyü aynı şekilde yapmışlar. Güzel olmuş. Burada hem mavi hem beyaz hem de mavi beyaz yanan ışıklandırma sistemimiz vardır. Kamelya altında harika bir oturum sağlayabilirsiniz. Havuzun dolu olduğunu düşünecek olursa eğer havuz başı bir yemek gerçekten müthiş olacaktır. Peyzaj alanı oldukça güzel, geniş. Arsanın metrekaresi büyük olduğundan dolayı yeşilliğimiz oldukça fazla olduğunu söyleyebilirim. Şimdi yeşillik alanımız burada mevcut. Yan tarafta da bu sene yeni moda olan bir şey var arkadaşlar. Burada çimle fayansın arası bir şekilde ayrılıyor. Buradan e, beyaz şekilde çeki, e, beyaz çakıl taşlarından dolduruluyor ve çimle fayansın arasında böyle bir boşluk yaratılıyor ki gerçekten çok da güzel oluyor. Hem de çamurdan kurtarıyor birazcık sizleri. Evimizin ana giriş tarafı burası. Görmüş olduğunuz gibi şöyle gösterdiğimiz zaman e, yaklaşık kırk beş santim bir metre arasında bir tel çekilmiş duvarların üstüne. O tellerin üstüne de çimçit yapılmış. Şimdi bunları söylüyorum. Bunlar maliyetli. Gerçekten şu anda şu çimçitin bile metresi oldukça yüksek fiyatı. O yüzden dile getiriyorum. Şimdi bizim ana girişimiz burası. Burada bir otopark girişimiz var. İstenirse bunun üstü kapatılıp buraya otomatik panjur dahi yapılabilir. Yapanlar var. Bizim sadece şu anda demir sürgülü bir kapımız var. Kapının ortalarında ahşap modeller var. Burada mesela buradaki apliklerin hepsi yanmaktadır. Ee, ama saatimiz biraz daha geçe ayarlı olduğu için ayarını bozmak istemedik. Yaklaşık bir saat sonra falan yanacak onlar. Buradaki yerdeki fayanslar farklı. Nasıl farklı? Herhangi bir kaygan zemin oluşturulmasın diye buraya tırtıklı bir fayans modeli yapılmış. Burada da yapboz modelleri kullanılmış. İki tane de aslan heykeli bırakılmış oraya. Çok da güzel duruyor. Yaklaşık beş altı basamakla buradan evimizin giriş alanına doğru çıkıyoruz. Ve yan tarafımızda da bir engelli rampası var ki buradan inerken de basamak halinde yaptıkları için size bir kaygan zemin oluşturmuyor. Yan tarafımız bu şekilde arkaya kadar komple yeşil alan olarak devam ediyor. Evimize giriş yapalım. Eve giriş yaparken güzel bir çelik kapımız var. Hemen markasına bakalım. Türk yapımı. Harika bir çelik kapımız bizleri karşılamakta. Aynalı bir model. Sol tarafta mutfağımız, karşımızda salonumuz, güzel bir koridorumuz, bir oda, bir tane de ortak kullanım banyo lavabo gezeceğiz. Şimdi hemen bir mutfak alanından başlayalım. Mutfak alanı gerçekten çok güzel.
Biz eve girmeden önce ışıkları açtık. Şöyle bir evi göz gezdirdik. Zaten inşaat halindeyken de gelip gidiyoruz genellikle bütün evlere. Mutfak gerçekten harika. Girdiğimiz gibi benim en çok dikkatimi çeken şey buradaki boşluğun olmaması. Yani artık beş milyonun üstünde bir rakamlarda villa alıyorsanız artık ince işçiliğin gerçekten özenle yapılması gerekiyor. Şimdi burada en üstte arkaya kadar giden bir model, bir mobilya modeli yok arkadaşlar. Sadece düz, yani iki parmak kalınlığında bir e, sütun çekiliyor oraya. Oradaki boşluk kapanıyor, bir bütünmüş gibi gözüküyor. Gerçekten bunun olması gerekiyor. Kapakların rengi alışmış olduğumuz beyaz lake dolap kapaklarından değil. Antrasit gri'nin koyu ve en açık rengini kullanmışlar. Buraya da siyah granit mermer bırakmışlar. Arada bir renk patlaması oluşturmuşlar. Gerçekten çok hoş duruyor. Burada bir penceremiz var. Musluğun yan tarafında. Burada bir ankastre seti bırakılmış. Aslında boydan boya kocaman dev gibi bir mutfak var. Yetmemiş. Buraya bir tane daha ekleme yapmışlar. Burada da buzdolabı yeri yapılmış. Üstünde raflar bırakılmış, dolaplar yapılmış. Buraya da mikrodalga ve fırın olarak ikili bölmeden hazır bir şekilde yer bırakmışlar sizlere. Avizelerimiz çok güzel. Buradan havuz başına da çıkışımız olduğunu söyleyebilirim. Kapılarımız bembeyaz, oldukça kaliteli ve kalın lake kapılardan var. Çerçeveleri de antrasit gri olarak tercih etmişler. Şimdi her odada değişik avize, değişik ışıklandırma kullanılmış. Bu arada o mutfak alanı da yirmi yirmi beş metrekare arasında bir metrekareye sahip olduğunu da söyleyelim. Küçük bir mutfak değil, gerçekten çok büyük bir mutfak. Burada da otuz beş kırk metrekareye yakın sade bir salon alanımız var. Buraya bu şekilde tablo yerleri yapılmış. Televizyon için burası bırakılmış. Boydan boya kocaman bir T V ünitesi buraya yerleştirebilirsiniz. Tavanda spot aydınlatmalar ve L E D aydınlatmalar mevcut. Buradan silikon çekilmiş, silikon altı L E D döşeme yapılmış ki bir bütün gibi duruyor. Gerçekten çok hoş duruyor. Yerlerimiz tamamen altmışa yüz yirmi seramikten oluşmaktadır. Otomatik panjurlarımız bütün kapı ve pencerelerimizde takılıdır ve başında beklemek zorunda değiliz. Basıyoruz kalkıyor, basıyoruz iniyor. Doğalgaz tesisatı hazır. Doğalgaz gelmedi tabii ki de ama tesisatımız hazır. Yarın bir gün geleceği zaman veyahut da siz kat kaloriferi döşemek istediğiniz zaman direkt gelip kurulumu yapabilirsiniz. Klima yerlerimiz burada hepsi hazır.
Burada çok harika bir koridor alanımız var. Hemen eve girdiğimiz zaman, kapıyı açtığımız zaman sağa sola girebileceğimiz yerler değil de güzel bir koridor alanımız var. Boydan boya hemen sağ tarafta da gömme bir vestiyer yapılmış. Burada ahşap modelleri kullanılmış. Burada da beyaz kapaklar kullanılmış. Alt taraf ayakkabılık, üst taraf portmanto yeri olarak tercih edilmiş. Şimdi alt katımızdaki banyo lavaboya bakalım. Şimdi merdiven altı olduğu için şu olay olmak zorunda. Fakat burayı geçtikten sonra banyo, duş ve lavabo alanında bizi etkileyen bir şey yok. Tavan yüksekliğimiz hemen hemen üç metreye kadar çıkmaktadır. Duş yerine girdiğim zaman burada bir e, duş setimiz var. Ayrıyetten burada ekstradan duvarın içinden bir tesisat geçen direkt yağmur sensörlü bir tane duş başlığımız var bundan hariç. Hemen gömme rezervuarların markasına bakalım. Tabii ki de birinci sınıf Vitra kaliteli marka. Mesela burada değişik bir batarya modeli var. Yakınlaş istersen kardeşim buraya. Yukarıda cam halinde var. Bu daha farklı. Aqua Blue hiç görmüş olduğumuz değil. Farklı bir marka. Aqua Blue marka bataryalar kullanılmış. Ve evdeki bana göre en güzel şey villalarda en alt katta odanın olması gerçekten çok iyi. Odaların metrekaresinin hiçbiri yirmiden düşük değil. Hepsi yirminin üstünde. Gördüğünüz gibi farklı bir avize modeli kullanılmış. Burada yatak başlıkları yeri hazırlanmış ve şu şekilde başlıkları oynayabildiği, hareket ettirebildiğimiz bir gece lambaları bırakılmış arkadaşlar. Burada da televizyon yerleri için girişler yapılmış. Üst kata çıktığımız zaman şu şekilde sensörlü spotlarımız var, aydınlatmalarımız var. Bunların hepsi bir duvar kağıdı modelidir. Ama o kadar güzel bir işçilik yapılmış ki geçişleri hiç belli değil. Gerçekten yakından baktığımız zaman anlayabiliyoruz. Merdiven genişliği oldukça yüksek, fazla. Yan tarafta alüminyum korkuluklarımız var. Antrasit gri'nin koyu rengi kullanılmış. Bu boşluk çok güzel. Avize harika, iplerle sarkıtılmış dokuz adet lambadan oluşmakta. Yan tarafta da şu şekilde altlı üstlü çubuklarla desenli olan aplik modelini görüyoruz. Şu görüntü gerçekten çok güzel. Üst kata çıktığımız zaman hemen sağ taraftaki ilk odamıza baktığımızda dediğimiz gibi yerlerimiz tamamen seramik. Parke döşeme burada yok. Tamamen altmışa yüz yirmi seramikle evin her tarafı fayans olarak döşenmiş. Burada bir Fransız balkonumuz var.
Ön tarafında alüminyum korkulu olan camlı bir şekilde en son balkon alanına çıkacağız. Yine geniş bir koridorumuz var. Burada ebeveyn banyolu odamız var. Orayı en son gezeceğiz. Ortak kullanım banyo lavaboya bakalım. Çok geniş bir banyo lavabomuz var. Şu görüntü çok güzel. Harika bir lavabo modeli seçmişler. Bakın buradaki renk aşağıdaki mutfak dolabı renkleriyle aynı. Yanına da ahşap renklerini yerleştirmişler burada mobilya olarak. Çıt çıtlı, kulplu değil dolap kapaklarımız. Burada termosifon için yer bırakılmış. Elektrik prizi de bırakılmış. Termosifonunuzu oraya koyuyorsunuz. Kapağınızı kapatıyorsunuz. Hiçbir görüntü kirliliği yok. Alt tarafa da çamaşır makinesini koyuyorsunuz. altmış santimlik. Bakın burada gerçekten çok güzel bir batarya modeli var. Bu cam keser mi diye söyleyenler için böyle dokunuyorum. Etrafında tek bir pürüz bile yok. Hepsini törpülemişler. Harika bir model. Görmediğimiz bir model. Ve böyle görmediğimiz şeyler gördüğümüz zaman hoşumuza gidiyor. Alışılmışın dışına çıkmak bizim de hoşumuza gidiyor. Tanıtırken de bize mutluluk veriyor. Şimdi mesela yaklaş buraya kardeşim. Bak burada bir boya hatası var. Şimdi sıfır ev alıyorsunuz. İlla ki sağında solunda hatalar olacaktır. Ustalar girip çıkarken bir önceki yapılan işten sonra kendi işinde hatalar yapıyor olabilir. Siz burayı satın aldıktan sonra müteahhit firma tekrardan girip her şeyini inceleyip düzenleyip daha sonra size teslim edecektir. Bunu da unutmayın. Önemli bir detay çünkü her sıfır evde başınıza gelecek bir şey. Burada ahşaptan oluşan bir avize yerleştirmişler ara yerde ve son olarak da dördüncü ebeveyn banyolu odamızdayız. Baran istersen sen direkt burayı bir göster. Giriş yaptığımız zaman direkt lavaboya çıkmıyoruz. Burada bir boşluk yaratmışlar. Köşe tarafa, yani bu boşluk olan kısma güzel bir dolap eklenebilir bence, gömme dolap. Banyo seti için. Kurutma makinesi, evet dediğin gibi konulabilir. Çamaşır makinesinden ilave bir şekilde. Yani güzel bir gömme dolap yapılabilir oraya. Sizin de banyo malzemeleriniz orada durabilir. Çünkü ana yatak odası yeri bence burası olmalı. Yatağımız burada. Dolap yeri tam köşede. Televizyon yeri orada ve burada da balkon alanımız. Son olarak da güzel bir balkon alanımız var ama tabii ki de en çok vakit geçireceğiniz yer aşağıdaki havuz başı olacaktır diye düşünüyorum kesinlikle.
Evet, dört artı bir ayrı mutfaklı beş yüz metrekare arsa içerisindeki bu villamıza sekiz buçuk milyon T L'den şu anda sahip olabilirsiniz. Bu rakam üzerinden pazarlığımız mevcuttur. Her evimizde olduğu gibi burada da mal sahibiyle yüz yüze gelip rahatlıkla güzel bir pazarlık yapma fırsatı sizlere sunuyoruz. Tek yapmanız gereken şey alt tarafta bırakmış olduğumuz telefon numarasından bizlerle iletişime geçip detaylı bilgi almanız olacaktır. Şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.